Dua istemişler ya Rabbi. Bu kulların dua istemişler. Ne hayırlı duaları varsa fazl-ı kerimle kabule karim eyle.
Amin.
Ya Rabbi yine Rahime Boz, Fatma teyze, Kiraz teyze, Sultan teyze, Hafız Ahmet, Ya Rabbi Suat Tatlı bahusus Hafız Ahmet, yine Ya Rabbi Şerife teyzemizin ayrıyeten hatimleri var. Ve Ya Rabbi bu Suat Tatlı kardeşimizin sebebi belli olmayan hastalığı varmış. Başta bu kardeşimize, sonra bu vesileyle dermansız hastalığa müptela olmuş olan bütün ümmeti Muhammed'e acilen şifaları ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi şu koronadan da şu anda hastanede yatan kardeşlerimize acil şifaları ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dertli kullarına devaları ihsan eyle.
Amin.
Bahusus bu koronadan vesaire diğer şeylerden de vefat etmiş olan kullarını, bahusus şu Ramazan-ı Şerif ayında yakın zamanda vefat eden kullarını da Ya Rabbi bütün hatimlerin sevabını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ya Rabbi kulların bize hüsnü zan beslemişler. Bize hatimlerini dualamak için göndermişler. Burada da ya Rabbi bu kullarını sen nasip ettin. Bu kullarının kim bilir içlerinden ne kadar duası müstecap olan vardır. Ya Rabbi bu kullarının da Ya Rabbi hatırıyla birlikte dostlarının dualarına bu dualarımızı ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve ya Rabbi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dualarını ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de hayır istiyoruz. Fazlında kabul eyle.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne şerlerden sana sığındıysa biz de hayır sığınıyoruz. Bizi de muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Şu an dünyanın dört bir tarafında kafirlerle harbeden Müslüman din kardeşlerimize kuvve-i maneviyet, muzafferiyet, galibiyetler tez zamanda ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Bahusus idarecilerimize çok İslami, isabetli, ferasetli, basiretli Ya Rabbi kararlar almalarını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu dünyanın yeniden şekillendiği şu günlerde Ya Rabbi çok bizi, ülkemizi ve İslam ülkelerini çok karlı bir, avantajlı bir konum nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi zalimleri birbirine kırdır Allah'ım.
Amin.
Azgın kafirleri birbirine kırdır Allah'ım.
Amin.
Din düşmanları birbirine kırdır Allah'ım.
Amin.
Müslümanları da selametle çıkar Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Başta bu Doğu Türkistan ve Ya Rabbi bu Myanmar, bu Filistin, Ya Rabbi ve Bilad-i İslamiyelerde kafirlerin, zalimlerin zulmü altında, çizmesi altında, haysiyetleri, namusları, şerefleri çiğnenen kardeşlerimizi ne olur Ya Rabbi.